Merhaba arkadaşlar, Greater Chaos'a hoş geldiniz. Sizinle bugün FIFA 21, 23'te, 21 dedim yanlışlıkla. 23'te Iğdır serimize devam edeceğiz. Üçüncü bölümün, ikinci bölüm, üçüncü bölümün ardınca çekiyorum. Eşit oldu. İkinci bölüm bitti. Yine üçüncü bölüm çünkü kadro hazır değil. Ben de kadroyu hazırlıyorum. Biz yavaştan kadroyu oluşturalım dedim. Gelişmelerden gelen oyunculara şey vermem lazım. Gelişim planı. İyi, iki tane sağ bekimi almışım. Bir mumu almışım. Bir gün atlamam lazım olacak. Kadrolar nerede? Bu yeniler olacak. İkinci kadro olacak. Birinci kadro dizilişe gel. Bu taktiğini oynayacağız. Düzenleye devam et. Güzel. Sağ beke koy. Tamam. Gavi sağ bek tamam. Evet. Yenilere gel. Yenilerde bunu da atıyoruz. Evet. Gözü bir gün geçmesi lazım bizim için. Ofise gel. Takvim. 21'e evet. İyi. Güzel. Bakalım. Kabulümüz. Kabulümüz. Görüşme yapalım.
Kabul. Çok önemli olsa kadroda oynatacağım. Karşı 4 yıl. Karşı 3 yıl. Serbest bedeli yok. Bonusu kaldır. Fiyatını abi. 1000. Bunu da ağını çıkartmayalım ya. Çocuğa iki katını verelim. Çünkü çok ucuza aldık ya. Hakkını yemeyelim. Abi buraları geç. Bazı şeyler kullandım. Kullanmak istemezdim ama yapmak gerekiyor. Çünkü baya. İyi, modumuz da var. Görüşme yap. Bir gün daha geçireceğim. Neden? Çünkü herkese aynı şekilde almak istiyorum. Çok önemli olacak. Ana kadroda oynayacağım. 5 yıl oynayacağım. Yok sayıyoruz. Seni de ucuza aldığımızdan iki katını veriyorum. Fiyatın üstünde aldığımız iki katını vermek zorundayız. Çünkü iyi makbul fiyat söylemedi bana. Iğdır'a ne kadar zengin olsak bile PSG'den oyuncular zaten getiriyoruz. Ana kadronun yanlışlıkla çıkarttıklarımı da bekliyorum. Göze, kariyer, transferlere gel. Yanlış tuşa basmam iki kez. Bir gün daha atlatacağım, ofise gidelim. Bunları kaldıralım da gördük sayalım. Kardeşim gördüm gördüm. Güzel. Ne var kardeşim?
Gideceksin kardeşim. Herkes kimi gideceksiniz. Ya da kovacağım en kötüsü. Kadroya. Bir gün daha atlatalım. Takvim. Çünkü ana kadronun hallolunduğunu görmek istiyorum. Çok makbul. Kabul. O fiyata kabulüz kardeşim. O fiyata kabul de. Sen iki katı yok. Biraz fazla vereceğim. Onsuz da çok önemlisin kanka. 5 yıl oynayacağım. Ölüsü 3 yıl. Yanlışlıkla oldu. Anam yanlışlıkla oldu. Elimin ben şey söylemiyorum. El ayarım yok. Göreceğiz. Kaç seneti var? Bunu aldım. Bize kalan diğer. Bize çocuk. Olur olur olur. Kanka sen paha söylüyordun da ne kadar iyisen de o. Yanlış adamları senin yüzünden çıkarmam, sinir olmam. Bu sizden miydi kanka bu? Sporting'li. Yok kanka sende değilmiş. Kanka araştırman gerek yok. Bu çocuğu yanlışlıkla çıkarttım. Hayır teşekkürler.
Ya bu uzun sürecek. Ben hızlı halledeyim geleyim ya. Arkadaşlar bütün transferleri yaptım. İki komandayı da hazırlaştım. Birinci transferimiz, birinci komandamız böyle. Ortalaması 70-60 arası bir ortalamaya sahip. Bu da 60 ortalaması yüksek. 70-60 ortalamalı iki takım yaptım. Bayağı iyi. Bunların hepsi yükselecek. Reytingleri artacak. Ona göre bayağı yatırım yaptım. Ofise bakalım kaç. Mali durumda 12 binde kaldı. 100 binden 12 bin sakladık. 95 bin hala harcamamız da var idi. Şimdi kadro merkezine gidelim. Neden gittiğimi söyleyeyim. Bunları gelişim vermedim. Gelişime gel. Gelişim. Hadi yaşa göre gelişim verelim. Hadi gelişimleri sizinle bir yerde verelim. Transferleri kendim yaptım. Gelişimleri de sizinle yapalım. Kasıl kardeşim gelişimde. Baya golüm yok. Bunu yapalım. Baya hepsini baya ben yükselteceğim. Kasılsınlar iç baş hepsi. Kassın hepsi. Gelişime açık oyuncular hepsi. Açık belkisi var. Kassın bu açık belki. Haydi sen de bunu kas. Bütün oyuncular şey kasacak. Fullenecek. Bütün oyuncular fullemeyi düşünüyor. Kaleci olarak kasal. Bunu da gelişim verelim. Stoper. Neden bu kadar diyor ki çok geç kasılırım? Kasılsın libero olarak. Isınmamış takım ondan olabilir. Isınmamış oyuncular böyle oluyor. Açık belki. Bayağı oyuncu getirdim, iyi oyuncular. Hepsini gelişim için koyacağım. Birinci bütün yeteneklerini kassınlar, görelim. Gelişirler mi? Gelişirler. Bayağı gelişirler.
18 Hernandez'i de koy. Var mı başka? Bakalım, yok. Kalanlar bizim kadrodan. Şimdi yavaştan ofise gidelim. Takvimden belli. Bunların iki antrenmanı olacak. Sonra bizimkilerin iki antrenmanı. Ana kadronun iki antrenmanı bitti. Maça gidelim. Katılarım, ilk röportajımızı verelim.
Hi guys, thank you all for coming. We'll start taking questions now.
Takımıma inanıyorum. Ben en şekilde mücadele edecek. Eminim takıma. Benim oyuncularım istekli. Doğru kişi olduğunda kanıtlayacak.
Okay guys, thanks so much.
Kimi soksak? Göze takımı yönet. Sen bir maç oyna kanka. Bu maç için geçerli çünkü röportajdaki oyuncular mütləq girməli, çünkü onlar bayağı şey oluyorlar. Gelişiyorlar röportajdan sonra. Söyleyeyim, ona göre röportaj yaptığımız arkadaşları ilk tur oynadım, ikinci tur değişeceğim direkt. Sesli oyunda oynamış olsun, görünsün. Tüm maçların ilk yarılarını oynayacak. İkinci yarılar yalnızca kupa.
It's the opening day of a new season, and both teams will be looking to start quickly. You can feel the excitement in the air.
Gözü, bu hansı kadroydu?
All the action
Yanlış kadroyla girdim. Yok, doğru kadroyla girmişim.
coming up
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got. My name is Derek Ray, and my commentary partner on this occasion is Stuart Robson.
Doğru kadroyla girdim. Doğru.
And you can really sense the anticipation in the crowd ahead of kickoff with their respective league seasons about to get underway.
Semi O. O.
Stuart, what are you expecting to see?
Well, thanks, Derek. It might be the first game of the season, but these away fans are already talking about winning the title. So it's important they get off to a good start here.
O.
This should be an entertaining game.
Yanlış bir şey yaptık. Yanlış bir şey yaptım.
And a free kick awarded by the referee. Well, shielding the ball admirably.
Bizimkiler neden?
Oh, fancy footwork. But fair play, that goes down as a very good recovery.
Not a particularly strong challenge. A routine save.
İyi. Oğlum kalede iyi bir kapıcımız var.
But he keeps going. And the referee blows for a foul.
Cezalık değil. Abi kendini yere attı.
Well, later in the game he might have seen yellow, but not at this early point.
Yeah, but I'm with the referee. It's a foul, but no card.
And I think he'll be a bit cross with himself based on that free kick.
Kaleciniz yaptı.
Not the execution he was looking for. Well, the fans have been wondering how this might go.
Hop.
It is his debut game.
Nasıl atamadı?
Stuart, what should we be looking for from him today?
Well, he's the perfect modern-day fullback.
İyi.
He defends well in 1v1 situations. He's a good athlete, and he gets forward to provide an attacking threat.
Güzel. Semih.
It'll be interesting to see how he fits in today and exactly what the coach expects of him.
And giving it away.
İyi. Semih keçebilse.
This attack looks highly promising. Opportunity to take the lead. Well, how about that for a piece of tackling to break things up?
Semih'e koymadık şu gol atsın.
Let's see about the delivery.
Güzel.
Textbook defending inside the box. Untidy in possession.
Alışacak. Takım alışacak.
Not the best challenge, free kick.
Abi orada bir şey olmadı. Şaka yapıyorsun değil mi bizimle?
Well, that's one for them to pursue. Able to clear the danger, at least for now. Not problematic for the keeper.
İyi.
Well, terrific pass. Did look as though they had attacking momentum, but not so. And the referee sees that as a foul. Free kick given.
Bu karşının da karşı yalnızca yıkılmayı biliyor. Güzel.
Well, they've lost the ball.
Lost de. Kez daha. Gittik, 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 gittik.
Into the advanced position. In position. Well, really, making the goalkeeper's life simple.
Aa, söveceğim Şener seni.
That should be hit in the back of the net. That was a big, big chance. Well, there we have it. This has been a really poor game so far. The players need to pick up the tempo and be a lot braver with their passing and their movement. This
Gözle.
Neyse bir sorun oldu da. Normalde biz gol atmış olurduk.
Hello and welcome, and I can tell you it was a dry walk to the gantry today, no rain in sight.
Saçmalık oldu, onu bildim.
I'm Derek Ray, and my commentary partner here on the gantry is the former Arsenal and West Ham player Stuart Robson. And you can really sense the anticipation in the crowd ahead of kickoff with their respective league seasons about to get underway.
Bak.
Stuart, what are you expecting?
Oyun kasıyor da.
Well, thanks, Derek.
Neden kastığını bilmiyorum.
These away fans come here fully expecting their team to win the title this season. If that's to be the case, they need to get off to a good start and win this game.
Abi oyuncular gitmiyor.
Losing possession here. Well, can they exploit the space out wide? In possession to give them the lead, maybe. Majestic piece of goalkeeping.
Pas atmalıydım be.
Well, he loves the big moments, doesn't he? And he's proved it again there.
Orada belliydi.
Great goalkeeping.
And a very good challenge. Well, real excitement here. I say that because it's his long-awaited debut coming up. What should we be looking for from him, Stuart?
Aha.
Well, he's certainly got pace. He'll also be expected to get forward when he can, help provide those overlapping runs, and give his opposite number a real headache. It's a good bit of business, and I'm looking forward to seeing him play today.
And he's lost custody of the ball here. Can they forge ahead? They do! And you've got to say they're good value for the lead.
Sonunda be. Dedim vuracaktı içeri, belliydi. Çok zorladılar da.
Well, as you can see, they finished this really easily. They don't give the keeper a chance, do they? That's a good goal.
Are back underway, and 1-0 it is. Let's see what happens next. Determined defending. Teammates available.
Hop.
Oh, managing to beat him. Just the clearance that was called for. Veering in field here. It has to be.
Bana.
And a goal it is. They lead by 2 now. Fully
Yaşatmam lan sizi. Bu maçı yapıp sonlandıracağım onsuz videoyu.
deserved. And the ball is moving again. 2-0 is how it stands.
Çok yorum.
And with that, the attack fizzles out. Oh, what an opportunity. Still a chance.
<laughs> Ama Şener'e bayağı zorladı bizi.
Well, that takes the wind out of their sails. Great defending. That is that.
Güzel ilk yarı bitti. Güzel maç idi, yoruldum da. Bir dakika. Arkadaş gir oyuna. 4. Banel'in 2 golü var. Röportaj verelim mi? Lazım değil röportaja. Buranın da antrenmanlarını yapsın. Kadroyu da değişelim. Yordu beni kadro. Kanka konuşmayalım da. Nalbaoğlu. Sizin transferine bakmayacağım aslında. Siz gidin de çocuklar. Sizi ben şey yapıyorum. Takımdan gitmenizi istiyorum. Bakalım. İyi. Puan durumunda Iğdır direkt. Abi 4 gol atmışık. Gol yememişik. Nasıl bize böyle yapabilirler? Anlamıyorum be. Tamam, kadroyu değişelim. Kadro. Yenilerin iki antrenman yapması lazım. Direkt o bizim maça kadar simüle ettireyim de hızlı gidelim. Bakalım diyorum. Kadro merkezi. Takımları iyi. Altyapıya girmeden altyapıyı da ayarlayalım bakın yorum. Altyapıda iyi olanlar var mı? Altyapı... Kanka git. Altyapıdan bir şey çıkmaz. Altyapı da kötü. Altyapıyı yenilettireceğim. Altyapımıza yeni oyuncular gelene kadar altyapı beklemede dursun. İlerleteyim. Real'a ne olmuş? Videonu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Öbür videoda görüşene.